Bakalım. Mükemmel oldu.
Sen aşk mektubu mu yazıyorsun? Leyla evleniyor. Hani bize söylediler ya. Unuttun mu? Bence ona artık mektup yazma.
Leyla mı? Berit'ciğim, ben o işleri çoktan geçtim, unuttum onu.
Üf, erkekler ya.
Mert, Mert.
Aydos Bey.
Yardımına ihtiyacım var.
Tabii ki. Nasıl yardım edebilirim?
Hani hatırlıyorsan şurada birazcık videolar çekmiştik.
Evet.
Orada en çok senin aşk yorumunu beğendim.
Teşekkür ederim.
O yüzden senden birazcık aşk tavsiyesi almam lazım. Aşık olduğum kıza mektup yazacağım. Ama hislerimi bir türlü kağıda dökemedim Mert. Ama aramızda kalacak konuşmalarım.
Tabii ki aramızda.
Güzel.
Ama bu aralar bu konuyla ilgili son tavsiye verecek kişi benim herhalde.
Vallahi ben öyle düşünmüyorum Mert. Sen şiir gibi konuşmuştun.
<laughs> Şiir gibi konuşmadım. O benim yazdığım şiir.
Öyle konuştun.
Şiir gibi konuşmadım.
Bırak ya.
<laughs> Ben de daha ne şiirler var bir bilsen.
Anlat da yazalım.
Tamam.
Dinliyorum.
Dur bakalım hangisinden başlayalım? Bir düşünmem gerekiyor.
Sen bilirsin.
Mesela gözlerin, bu birazcık depresif bir şiirdi. Sesini duyduğum zaman sanıyorum bu da sizin yaşınıza uygun değil. Buldum.
Evet, dinliyorum.
Aşk sadece aşığı ilgilendirir. Sen sevmiyorsan bundan bana ne? Ey maşuk!
He? Ne?
Ben bensem. O zaman sen kimsin? Sen, sen, sen. O zaman ben kimim? İşte seni böyle seviyorum.
İyi, güzel, okey de. Maşuk ne ya? Hani ben 11 yaşında bir çocuğu yaşıt bir kıza yazıyorum. Bence biraz daha basitleştirilmiş olabilir.
Aşk basite alınamaz küçük bey. Aşık kendini aşığından ayrı tutamaz. Tabii esas şair Shakespeare, onun eline su dökemem.
Aşktan kafayı mı yedi acaba ya? Ya ben de böyle olursam?
Seni bir yaz gününe benzetmek mi? Çok daha güzelsin sen. Çok daha cana yakın. Yakın. 18. sone.
Nerede? Allah Allah, bu kutu nerede ya? Şimdi bırakacak.
Aha, yakalandık falan.
Ne yapıyorsun sen burada bakalım?
<laughs> Ne yapıyordum? Ha ben bahçeye bakıyordum içeriden nasıl gözüküyor diye düzenlemek için.
Güzel görünüyor bence. İşin bitti mi, oyun oynayalım mı?
Oyun oynayalım. Nereye?
Prensesi kurtaracağız şimdi.
Prenses, tamam. Tabii tabii kurtaralım. Tabii kurtaralım.
Prenses buralarda bir yerde olmalı. Ama önce engellileri açmalısın Yakup'cum.
Prenses, ben anlamadım ki hangi prenses?
Konuşma sen. Zaten ne söylediğin anlaşılmıyor. Geç oradan.
Burada.
Evet.
Bak geçiyorum ha.
Evet.
Tamam. Hı hı.
Cüce.
Aha.
Deve. Zıpla. Çizgilere basma.
Tamam basmadım, basmadım. Vallahi de basmadım bak.
Şimdi oradan geç.
Geçiyorum.
Zıpla.
Hop.
Şimdi sürün.
Sürüneyim mi?
Evet. Sürün, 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 sürün.
Aa, ben bak burada da prenses falan yok. Yani odalarda böyle kuytu köşelerde olabilir mi? Ha? Bir belki prensesin bir kutusu da vardır. Biz odada bakalım ha? Yani
Monşer?
Yakup Bey? Ay yok, siz rahatsız olmayınız. Ben size seviyenize ineyim. <clears throat> Ne yapıyorsunuz Yakup Bey?
Berit Hanım'la biz oyun oynuyorduk. Yani prenses çok zor durumdaydı. Kurtardık. Çok şükür kurtardık değil mi?
Evet.
Kurtardınız. Prensesi kurtarmak için sürünmeniz şart mıdır?
Sen karışma Monşer. Biz prenses arıyoruz. Hadi gel Yakup. Prensesi kurtarmaya devam edelim.
Prensesi kurtarıyor. Sanırsınız süper kahraman. Siz evvela kendinizi kurtarın.